Ha, tamam.
Sıra sıra sende şey hazırla bu arada işaretlerle falan.
Böyle gel kardeşim sen.
Evet.
Evet, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Önce konumuzdan başlayalım.
Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Merhaba. Gülen yüzünüz asla solmasın diyoruz.
Çok teşekkür, sağ olun
Aynı şekilde Melek Hanım'a da
Bence de
hepimizin.
bu duygularımızı ileterekten başlıyoruz tanıtımımıza.
amin amin. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Şimdi siz çok güzel konuşuyorsunuz, keyifli konuşuyorsunuz.
Biz ikiz gibi giyindik konuğumuzla, görüyorsunuz.
Tabii. Evet.
Değil mi?
İyi de anlaşıyorsunuz. Muhabbet de güzel.
Tabii ki.
Biz de şimdi değerli seyirciler bu güzel muhabbetin arasında şöyle dedik. Sizin bir 10 dakikanızı alalım. Ahmet Bey, tutuyor musunuz zamanımızı?
Evet.
<laughs> Evet, siz dakikayı tutun.
Dakikayı tuttum.
Biz çünkü biliyorsunuz anlattığımız zaman bakamıyoruz, kaptırıp gidiyoruz.
Evet. Buyurun.
Değerli seyirciler, şimdi bu güzel programda biz de şifa dağıtacağız. Nasıl dağıtacağız bunu? Derman Ali Baba'nın %100 bitki yağlarından sizler için hazırladığı sadece ve sadece bizim kanalımızda Vizyon Türk'te olan %100, bakın bu çok önemli, bunun defalarca altını çiziyorum. Bitki karışımlarından elde edilmiş olan, kimyasal madde ihtiva etmeyen, fabrikasyon olmayan Mukaddes adlı %100 bitki yağı kremimizle şu anda karşınızdayız ve %100 bitki yağı kremimiz Mukaddes'i artık herkes biliyor. Dilimize persenk oldu. Söylüyoruz. Gece uykumuzda bile Melek Hanım bazen mukaddes mukaddes diyoruz.
Evet, değil mi?
Artık o hale geldik.
Yenge kıskanmasın sen sonra.
Sürekli yok, o biliyor ama.
Kimmiş mukaddes diye.
Biliyor, tanıyor.
Adı da akılda
<laughs>
Adı.
kalıcı yani Ahmet abi,
Tabii.
Şimdi şunu söyleyeyim.
mukaddes hani.
Ürünümüzün adı mukaddes, adıyla münasır, yaptığı iş de mukaddes. Onun için
Aynen öyle.
Evet.
biz bunu söylediğimiz zaman hanım da biliyor zaten neden bahsettiğimizi. Çünkü <laughs> mukaddesle yatıp mukaddesle kalkıyoruz ama bundan da büyük bir keyif duyuyoruz. Mukaddes teyzemizin de ellerinden öpüyoruz. Allah hiçbir zaman onları, Derman Ali Baba'yı da Mukaddes teyzeyi de başımızdan eksik etmesin. Onlara sağlık, sıhhat versin ki ailesiyle birlikte, çalışanlarıyla birlikte, tıbbi ve aromatik bilgiler mezunu torunlarıyla beraber bu ürünü hazırlasınlar ve bizlere göndersinler.
Amin.
Şimdi biz anlatıyoruz, konuşuyoruz. Bakın değerli seyirciler. Biz 69 TL'ye bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma, siyatik romatizma, bacak ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı, bilek ağrısı, topuk ağrısı, topuk dikeni ağrısı, sinüzit, migren, baş ağrısı, işte bu ağrı tabir ettiğimiz rahatsızlıkların da hepsi maalesef sizde varsa ki her zaman söylüyorum, Allah hepimize ve hepinize acil şifalar versin eğer bu tip rahatsızlıklarınız varsa. Ama eğer bu tip rahatsızlıklarla cebelleşiyorsanız ve maalesef az önce ismini saydığım rahatsızlıklardan biri veya birkaçı sizde varsa, işte değerli seyirciler, başka kanallardaki, başka mecralardaki, başka yerlerde gördüğünüz kremlerle asla mukayese etmeyin. Taklitlerinden ve muadillerinden sakının diyoruz. Çünkü bu ürün sadece burada Derman Ali Baba Safranbolu, az önce de söylediğim gibi ailesiyle ve çalışanlarıyla beraber gecelerini gündüzüne katarak yaz demeden, Kış demeden çalışıyorlar. Tabii ki kış şartları yaz şartları gibi olmadığı için stoklar belli bir adet oluyor. Ama inanın ki biz boş kalmayalım. Gönderecek ürünümüz bunlar maalesef boş.
Yine dolu yok mu?
Ben de bir tane alıp bakayım
Ya ben bir tane
Buyurun.
diyecektim ama
Yok.
çalmak için geliyorum her defasında ama bir dolu bulamıyorum.
Dıştan bakabilirsin.
Şimdi değerli seyirciler, yani biz programlarda bunları boş tutuyoruz ama şunu söyleyeyim. Ha bunlar boş, gönlümüz dolu, adrese gidenler de dolu.
Yok şimdi siz bunları zaten dolu getirseniz kimse sizi aramaz, bizi ararlar direkt.
Bu sefer de değil mi? <laughs> Böyle de bir şey söz konusu.
<laughs> Evet.
Evet değerli seyirciler, sadece ve sadece biz programlarda sizlere verebilelim diye yaz demeden, kış demeden çalışıyorlar. Evlerinin önündeki üstü örtülü bahçelerinde, kazanlarda kaynatıyorlar. O Safranbolu'nun doğasından topladıkları şifalı bitkileri bembeyaz tülbentlerde süzüyorlar, kurutuyorlar ve onun yağından, onların yağından işte burada görmüş olduğunuz %100 bitki yağı kremimiz mukaddesi hazırlıyorlar. Değerli seyirciler, şimdi 69 TL dedik. 3 yılı aşkın bir süredir bu fiyata geliyor. Bakın her şeye zam geldi. Ekmeğe bile zam geldi. Herkes bu ekmek zammını konuşuyor.
Evet.
Biliyorsunuz ulaşıma her sürekli zam geliyor. Ete zam geliyor, süte zam geliyor. Yani aklınıza gelebilecek elektronikten, beyaz eşyadan tutun da gıdaya kadar her şeye zam geliyor. Bu ürünse 3 yılı aşkın bir süredir 69 TL. Neden? Çünkü burada biz bu ürün bizim kanalımızın prestij ürünüdür diyoruz ve arkasına dimdik duruyoruz. Ve diyoruz ki başka yerlerdeki, başka kanallardaki ürünlerle asla mukayese etmeyin, kıyaslamayın. Bu ürün sadece buradadır ve faydası ispat olunmuş bir üründür. Yüzlerce, binlerce değerli seyirciler gönderdik. Bakın yüzlerce, binlerce üründen %1 dahi, yani kısaca sıfır şikayet aldığımız tek ürün. Bundan da gurur duyuyoruz ve Derman Ali Baba bize dahi bunun sırrını söylemiyor. Nasıl yaptığını söylemiyor.
o süper o zaman, sıfır şikayet yani.
Sıfır şikayet. Gerçekten sıfır şikayet.
İlaçların bile yan etkisi var, değil mi?
Tabii o tabii bu tamamen doğal olduğu için hiçbir yan etkisi.
Değil mi Ahmet abi? Doğa, evet.
Yok benim çevremde kullananlar var.
Şimdi
Şikayet olsa ben hemen...
ya ben size bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz bunu anlatıyoruz. <laughs> 69 TL'ye geldiğini söylüyoruz. Bakın bu kutusuyla birlikte bu şekilde gördüğünüz şekilde 0216 490 090'ı arıyorsunuz. Kargosu, kuryesi, KDV'si, ÖTV'si her şey dahil 5 günde 7 gün içinde adresinize geliyor, teslim oluyor ve siz bu ürünü akşamları düzenli olarak yatmadan önce kullandığınız takdirde bel fıtığından, boyun fıtığından, eklem yeri probleminden, kireçlenme, romatizma, siyatik romatizma veya ağrılarınızdan akşamları yatmadan önce düzenli kullanırsanız yavaş yavaş kurtuluyorsunuz. Şimdi piyasaya baktığınızda, başka yerlere baktığınızda 5 tane kremleri, 6 tane kremleri veriyorlar çok ucuz fiyatlara. İşte ağrıya son diyorlar. Bazı insanlar o ürünlerden alıp bir fayda göremeyince bu ürünü de onlarla karıştırabiliyorlar. Burada ben hemen bir ünlem işareti ve soru işaretini yan yana koyuyorum. Diyorum ki sakın ha o ürünlerle bir tutmayın. Bu ürünü bize inanıp, güvenip alan, deneyen herkes memnun. Ben konuşuyorum kantinimizde, bütün seyircilerimizde. Hep dedikleri şey şu. Siz anlatıyorsunuz, bu kadar iddialısınız.
Bir gün deneyelim dedik. 0216 490 090 aradık. Hakikaten de 3-4 gün içinde ürün kapımıza geldi. Sizin anlattığınız gibi akşamları yatmadan önce ürünü kullandık. Bir kullanımda bile ertesi gün kalktığımızda ağrılarımızda bir hafifleme oldu diyorlar. Bakın bugün de konuştum gündüz. Dün de konuştum. Her gün konuşuyorum. İnsanlar, halkımızın genellikle %99'u diyelim. Hani %1'lik yine bir bırakalım. %99'luk kısmı konuştuğumuzun hepsi aynı noktada, ortak noktada birleşiyorlar. Demek ki değerli seyirciler, bu üründe anlattığımız, nefesimizi tükettiğimiz, dilimiz döndüğünce sizlerle paylaştığımız, kurduğumuz cümlelerin hepsi doğru. Zaten burada herhangi bir yalan, yanlış, kandırmaca bir şey olsaydı bu kadar zaman içerisinde mutlaka bir karşı çıkan, gelip burada siz anlatıyorsunuz ama bu böyle değil diyen çıkacaktı.
Tabii tabii tabii.
Sana zaten anlattırmazlardı, merak etme.
Yani bir müdahale olurdu.
Kesinlikle o. Çünkü telefonlarımız açık hep.
Ben mesela telefonlar açık,
O telefon açık. Şu anda arayıp diyecek tabii.
Tabii ki.
seyircilere de açığız. Bir sürü seyircilerimiz var burada.
Seyirciler de açız tabii.
Şimdi bizim seyircilerimiz de özellikle yaşı belli bir seviyeye gelmiş, işte 60'ın 70'in üstüne çıkmış amcalar, teyzeler diyelim. Onlar böyle hani o yaşın getirdiği olgunlukla hemen atılabiliyorlar. Faydasını görmedikleri zaman görmedik ya siz anlatıyorsunuz da benim omuzumda ağrı vardı sürdüm iyi gelmedi diyebiliyorlar. Bunun örneklerini yani eğer biz bunun örneklerini burada iyi yönde görüyorsak, bu amcalarımız atılıp ben hakikaten sizin dediğiniz gibi bir kere kullandım faydasını gördüm şeklinde eğer atılıyorlarsa, sözümüze karşılık veriyorlarsa burada tribünlerde, demek ki anlattığımız her şey doğru.
Zaman zaman görüyoruz tabii.
Kimse aksini söyleyemez. Burada değerli seyirciler, inanmak, güvenmek ve bizim anlattıklarımızın şahitleriyle, ispatlarıyla her zaman sizlerle buluşturduğumuz seyircilerin de söyledikleriyle beraber bir bütün olarak eğer düşünürsek her şey burada doğru. Kurmaca hiçbir şey yok. Seyircilerimiz geliyorlar. Diyorlar ki mesela benimle konuşuyorlar. Zahmetle bakıyorsunuz değil mi takibinizde?
Evet.
Siz de.
Son bir dakika.
<laughs> O kadar kaldı.
İnanmak, güvenmek ve de gelip almak. Sadece inanıp güvenmek de olmuyor.
Zeki bir dakikamız mı kaldı?
Bir dakika evet.
Tam doğruyu tutuyorsunuz. Ve değerli seyirciler, ne kadar da olsa biz konuşsak da burada geliyorsunuz bana özel çekip soruyorlar. Benim diyor belimde bir ağrı var. Siz söylüyorsunuz gerçekten alsam kullansam faydasını görebilir miyim diye özel soruyorlar. Bu soru yağmurlarıyla her zaman karşılaşıyorum. Ben de diyorum ki burada ne konuşuyorsak, burada ne söylüyorsak hepsi doğru. Alın, kullanın, sonra da gelin lütfen bizi ziyaret edin diyorum. Ziyaret etmeye gelenler de teşekkür etmek için geliyorlar. Onun için ben de çok mutlu oluyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Belki bunlarla ilgili, bu anlattıklarımızla ilgili yeni yeni seyircilerimizle sizlerle buluşturmaya, onların düşüncelerini paylaşmaya zaten gücümüz yettiğince, dilimiz döndüğünce, anlatabildiğimizce burada buluşturacağız. Sizlerle de konuşacağız. Ya, Ahmet Bey, her programda, her tanıtımda soruyorum. Söyleyeceğiniz sizin hani sipariş falan.
Benim söyleyeceğim şey şimdilik herkes zaten gördü, dinledi, duydu. Son dakikaya geldik çünkü alacak, deneyecek, inandığı gibi de kullanacak. Ondan sonra da şikayet varsa bize bildirecek. Çok teşekkür ediyorum.
Biz şikayetlerden hiçbir zaman çekinmiyoruz, korkmuyoruz. Herkesi davet ediyoruz, buraya gelsinler.
Telefonumuz burada.
Değerli seyirciler, ben
Biz
Kaç tane
de
iyileşenleri de
gönderebiliriz?
bugün 200 adet varmış, yine
bekliyoruz ama buraya.
Tamam, 200 adet gönderiyoruz.
şartları zorluyoruz. Değerli seyirciler, tanıtımımızın sonunda hani sağlık çok önemlidir diyoruz. Ben de şunu eklemek istiyorum. Miden iyi, Ciğerlerin, ayakların sağlamsa kralların hazinesi daha fazla mutlu edemez seni. Sağlıklı yaşamak hayat kavgasında başarının birinci şartıdır. Sağlıklı olmak ve yaşamak, işte benim bütün bilgim budur. Sizlere sağlıklı yaşamak adına bel fıtığından, boyun fıtığından, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma ve çeşitli ağrılarınız varsa bu rahatsızlıklarınızdan kurtulmak için bir fırsat sunuyoruz. Derman Ali Baba'nın %100 bitki yağı kremi Mukaddes. 0216 490 090 arıyorsunuz. Kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 69 TL'ye kapınızda olacak.
Kapınıza geliyor.
Ben Deniz Erdem Gençtürk.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hepinize huzurlu, mutlu, keyifli bir gün diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Alkışlarla uğurluyoruz sevgili üstadımızı.